Ey engin rahmet ve merhamet sahibi Rahman-ı Rahim Rabbimiz! Senden başka dertlerimize derman olabilecek, hastalıklarımıza şifa verebilecek, keder ve tasalarımızı izale buyurup kalplerimizi imar edebilecek bir güç ve kuvvet yoktur. İstirham ediyor, el açıp dileniyoruz. İçimizi senin hoşnutluğuna zıt bütün şaibelerden ve ayar düşüncesinden temizle. Ne kalbimizde ne de dilimizde küçük ya da büyük iddia kokan hiçbir duygu ve düşünce bırakma. Bütün latifelerimizi nezdinden lütfedeceğin esintilerle lebalep doldur. Bizim gibi kendi uzaklığının vadilerinde avare dolaşanlara kurbet yamaçlarında tenezzüh etme imkanları ihsan et. Bahşettiğin nimetlerin lezzetlerini vicdanlarımıza duyur ve içimizdeki şükür hislerini coştur. Zahirimizi, batınımızı senin yüce huzurundan uzaklaşmamıza ve senden uzaklığın karanlık çukurlarına düşmemize sebep olabilecek her türlü isten, pastan, kirden ve sisten arındır. Ya İlahena ve Ya Mevlana, gönüllerimize rububiyetinin esrarını duyur. Uluhiyetinin gizli enginlik ve derinliklerini anlamamıza vesile olabilecek bir idrak ufkuyla bizleri mamur kıl. Sıfat-ı sübhaniyenden akıp gelen tecelli hazinelerine basar ve basiretlerimizi aç ve Esma-i Hüsna'nın hakikatleriyle marifet ufkumuzu genişlet. Ey ezeli ihsan ve namütenahi lütuf sahibi Rabbimiz! Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin, yüce nezdinden göndereceğin bir nurla simalarımızı pırıl pırıl hale getir. Sadrımızı, sinemizi kamil imana, tastamam ihsana aç ve bizi sevip razı olduğun amelleri işlemeye muvaffak kıl. Ya İlahena ve Ya Mevlana, ihlasa erdirdiğin ve nezdinde makbuliyet payesiyle şereflendirdiğin kullarının kalplerindeki kilitleri çözdüğün gibi, bizim kalbimizin kapılarını da senin marifet ve muhabbetine aç. Sinelerimizde paslanmaya yüz tutmuş kilitleri çöz. Bizi kapının eşiğine yüz sürmekten mahrum etme ve o ulu dergahına yüz sürüp bir dilekte bulunduktan sonra da talebimizi reddetmek suretiyle bizi cezalandırma.
Ya Rab, sana sığınıyor, isteyeceğimizi sadece senden istiyor ve yalnızca sana teveccühte bulunuyoruz. Sen de biliyorsun ki başka bir şey değil, senden sadece seni istiyoruz. Zaten Rab olarak da bir tek senden razı olabiliriz. Ne olur, bahtına düştük. Bizi cismaniyetin ve bedene kulluğun derekelerinden, alt basamaklarından, kalbin, ruhun ve sırrın derecelerine, üst basamaklarına çıkar. Çıkaracağına inancımız da tamdır. Zira bizi ve işlerimizi koruyup kollayan yegane zat sensin. Biz dostluğun gereklerini ortaya koyamasak, ahdimize sadık ve vefalı olamasak da, sen bizi ümid ettiğimiz hususlarda haybet ve hüsrana uğratma. Ya Ekremel Ekremin ve Ya Erhamer Rahimin, sen bizim yegane Mevlamızsın. Biz de derdimizi sana şerh ediyor, hali pürmelalimizi, kullukla asla bağdaştırılamayacak nahoş hallerimizi sana şikayet ediyoruz. Bilerek ya da bilmeyerek içine düştüğümüz günahlardan dolayı bizi azaba maruz bırakma, ikaba uğratma. İnsi ve cinni şeytanların gelip gelip inananların tepesine binmelerine, tebelleş olmalarına da müsaade etme. Enbiya-i izamı ve Resulü kiramı koruyup kurtardığın gibi, bizleri de din ve diyanet düşmanlarının şerlerinden, tuzaklarından, hilelerinden kurtar ve her zaman sıyanet buyur. O sevgili kullarının bazılarına dokunan zararı def-ü ref etmiş, bazılarını içinde bulundukları sıkıntılardan çekip çıkarmış, diğer bazılarını da kefere ve fecerenin verebilecekleri zararlar karşısında hıfz-u inayet seralarına almıştın. Ya Rabber Rahim, bize dokunan ve dokunması muhtemel olan zararları da kaldır. Gaflet, heva ve heves gayyalarından bizi de kurtar. Hata işlemekten, masiyetlere düşmekten, küfrün ve dalaletin karanlık vadilerine yuvarlanmaktan muhafaza buyur. Marifet basamaklarındaki derecelerimizi yükselt, kurbiyetinin halavetini ve üns esintilerini gönüllerimize tattır. Bütün hal, hareket, tavır ve davranışlarımızda ruhumuzun heykelini ikame etmeyi müyesser kıl. Dünyada ve ahirette sağanak sağanak yağdırdığın ve yağdıracağın lütuflarının kadrü kıymetini bilmeyi de nasip eyle. Azameti ve ululuğu, bütün izafi büyüklüklerin kıyas kabul etmeyecek kadar üstünde olan yüceler yücesi Rabbimiz. Senin kulun olmak ve sana kullukta bulunmak bizim için en büyük şeref, en büyük payedir ve iftihar vesilesi olarak da kâfi ve vafidir.
Aczü fakrımızı itiraf ederek çaresizlik içinde bir kez daha kapına geldik. Rahmetinle muamelede bulunup bizi yüce dergahından eli boş, haybet ve hüsrana maruz kalmış bahtsızlar olarak geri çevirmemeni diliyor ve dileniyoruz. Ya Rab, andolsun ki sen bizleri huzurundan boş çevirirsen, sığınacak başka hiçbir melceğimiz ve necatımıza vesile olabilecek hiçbir çaremiz yoktur. Ey fazlı ve lütfu bir nehir gibi sürekli çağlayıp duran ve ey kullarının günahları ne kadar büyük olursa olsun onları mağfiret buyuran merhameti sonsuz Rabbimiz! Gaffar ismi Celil'in yüzü suyu hürmetine bizi de günahlarımızdan arındırıp tertemiz, arı duru bir kıvama erdirmeni, Kerim ve Latif isimlerinin hatırına bu kapı kullarını da ihsan ve ata sağanaklarıyla sırılsıklam hale getirmeni, kurbu huzurundan uzak kalmaya sebep olabilecek her türlü mani ve engeli seninle aramızdan kaldırıp uzaklaştırmanı, nezd-i uluhiyetinden göndereceğin tecelli dalgalarıyla beşeriyetimizden kaynaklanan karanlık noktaları ve boşlukları aydınlatıp kapatmanı, zahir ve batın hislerimizi istila eden seviyesizlikleri, nahoş huyları, kaba ve çirkin sıfatları bir daha geri dönmelerine imkan kalmayacak şekilde silip süpürmeni ve bizi dünya ve ahirette rezil rüsva bir duruma düşmekten korumanı istirham ediyoruz. Dualarımızı kabul buyur Rabbimiz. Rabbimiz, şayet sen bizi azap eder ve ayıplarımızın, günahlarımızın ortaya dökülüp utanılacak hallere maruz kalmamıza izin verirsen, biz başka hangi kapının tokmağına dokunabiliriz? Bizi bu hallere düşmekten başka kim koruyabilir? Biz senin kapı kullarınız ve işte bir kez daha günahlarımız sırtımızda bir kambur gibi onun hacaletiyle huzuruna geldik. Şayet bizi hata ve isyanlarımızın karşılığı olan ikaba maruz bırakır ve yüzümüzün kararmasına mani olmazsan, sen de biliyorsun ki biz bunlara fazlasıyla müstehakız. Fakat dağlar büyüklüğündeki cürümlerimize, günahlarımıza rağmen merhametinin ve şefkatinin enginliğiyle muamelede bulunursan, o da sana pek yaraşır. Ya Rab, biz yapıp ettiklerimizle kendimizi beşeri yanlarımızın esiri haline getirdik. Ne olur sen bizi hem cismaniyetimizin hem de yaratılmışlara kulluğun esaretinden kurtar. Bizi ihlas kahramanlarından eyle. Sen kullarına karşı pek merhametli, pek lütufkârsın. Bize de lütfunla muamelede bulunup dosdoğru yolu göster ve geçeceğimiz yolları düz ve pürüzsüz hale getir.
Ezeli ilminde kendileri hakkında ebedi mutluluk takdir ettiğin bahtiyar kulların gibi bizi de cehennemden uzak tut. Cehennemin hışırtılarını bize de işittirme, hissettirme. Bizi de ebedi nimetlerine gark et ve mahşer gününün tasa ve sıkıntılarından koru. Ey keremi bir gölge hükmünde olan, bütün keremlerin aslı ve menbaı olan Kerim Rabbimiz! Biz mücrim kapı kulların olarak inanıyoruz ki, senin ihsanların ve lütufların sadece iyi ve itaatkar kimselere mahsus değildir. Bilakis sen bütün kullarını görüp gözetir ve onlardan hiçbirini mahrumiyet içinde bırakmazsın. Bırakmazsın, zira sen Ekremül Ekreminsin. Ya Rabbel Alemin, senin kereminin, rahmetinin, merhametinin herkesi ve her şeyi çepeçevre sarıp sarmaladığı mülahazasıyla biz de huzurunda el pençe divan duruyor ve bizim gibi isyan vadilerinde düşe kalka yürüyen günahkarları da kereminden mahrum etmemeni diliyoruz. Diliyoruz çünkü sen fazlı ve keremi bol, hazineleri için bitip tükenme asla söz konusu olmayan yegane zatsın. Rabbimiz, bize kötülük yapanlara iyilikle mukabelede bulunmamızı ve seyyiatı hasenatla savmamızı emreden de yine sensin. İşte biz de senden böyle bir muamele ümid ediyor, hata ve kusurlarımızı setredip ihsanlarınla bizi de sevindirmeni diliyoruz. Bu türlü bir iyiliğin en çok yüce zatına yaraşacağındaysa zerre kadar şüphemiz yoktur. Ey merhametlilerin en merhametlisi olan Ulu Allah'ımız! Ey hiç açılmaz gibi görünen kapıları bile ardına kadar açmaya muktedir olan Yüce Rabbimiz! Senden arkasında hayır ve güzellik olan bütün kapıları en yakın zamanda bizim için de açmanı diliyoruz. Ey bütün sebepleri yaratan ve onlara hükmeden Ulu Sultanımız! Nezdinden göndereceğin inayet sürprizleriyle bize de ümitlerimizin ve hayallerimizin ötesinde maksudumuza, matlubumuza, mahbubumuza ulaşacağımız imkanlar lütfet. Nezdinde makbul ve mukarreb kullar gibi bizleri de emredilen hususlarla meşgul olup tamamını bir hakkın yerine getiren, nehyedilen hususlardan yüz çevirip hepsinden içtinab eden, hedefinde hep senin hoşnutluğun olan, insanların ellerindeki şeylere tamah etmeyen, peygamberane bir iffet, peygamberane bir ismet ve peygamberane bir fetanet peşinde olup, her zaman senin sadık-ı masduk elçilerinin yürüdükleri şehrahlardan yürüme gayreti içinde bulunan, gözü gönlü sürekli sana müteveccih ve hiç ara vermeden hep ölüm ötesi hayat için hazırlık yapan salih kimselerden eyle.
Ya Rab, bizi dünyada da, ukbada da utanılacak, başımızı aşağıya eğdirecek ve rezil rüsva hale getirecek işlerden uzak tut ve öyle feci durumlarla karşı karşıya bırakma. Senden dostlarının yüzüne baktığın, ellerinden tutup kaldırdığın gibi bizim yüzümüze de bakmanı, bizi de tutup kaldırmanı istirham ediyoruz. Sana düşmanlıkta bulunanların düştükleri, insanı yerin dibine batıracak, utanılası bir hale düşmekten de yine senin hıfz-ı sıyanetine sığınıyoruz. Ya Rabbena ve Ya İlahena, sen de biliyorsun ki bilerek hiçbir zaman senden başkasına kullukta bulunmadık, bulunmayız da. Biz sadece ve sadece senin kullarınız. Senden başka hiçbir Rab tanımadık. Zaten senden başka hiçbir Rab da yoktur. İşte onun için huzuruna geldik, kapının eşiğine başımızı koyduk. Uluhiyetinin ve rububiyetinin ululuğu karşısında boyunlarımızı büküp yüz yere sürdük. Her zaman el pençe divan durmaya da amade bulunuyoruz. Ne olur biz aciz, zayıf, garip ve muhtaç kullarından merhametini esirgeme ve bizi haybet ve hüsrana maruz bırakma. Ya Rabbel Alemin, kullarım benden bir şey dileyecek olurlarsa, ben onlara yakınlardan daha yakınım ve dualarına mutlaka icabet ederim buyuran sensin ve senin buyruklarının hak ve hakikat olduğu hususunda asla şüphe edilemez. İşte zayıf ve aciz kulların olarak yüce dergahının eşiğine başlarımızı koyduk. Kendimize zulmettiğimizi ve daha başka günahlarımızı itiraf ediyor ve tevbeler olsun ya Rabbi, tevbeler olsun diyoruz. Evet, senin hoşnut olmadığın ne kadar çok günaha bulaşmışsak, hepsi için bağışlanma diliyor, bunun için de yüce dergahına iltica ediyoruz. Gaffar ismi Cemil'inin hakkı için ne olur günahlarımızı ört ve bizi onların kirinden, isinden, pasından, tozundan, dumanından arındırarak zahir ve batın latifeleri dupduru insanlar haline getir. Şayet kusur, hata, günah ve isyanlarımızdan dolayı isimlerimiz şakiler defterine kaydolmuşsa, ne olur bahtına düştük. İsmimizi oradan kaldır ve iyilerin, makbul ve mukarreb kulların isimlerinin kayıtlı olduğu kütüğe yazdır. Ey merhametine, şefkatine, keremine, ihsan ve lütuflarına nihayet olmayan rahmet sultanı Rabbimiz! Senden bize de dostlarına bulunduğun gibi muamele etmeni diliyor, hoşnutluğunun şerbetiyle bizi de ferahlandırmanı dileniyoruz.
Rabbimiz, haddimizi aşarak bütün bunları senden isteme cüretinde bulunuyoruz. Zira gidecek başka hiçbir kapımız yok ve sen de bizim yegane Mevlamızsın. Hem ne güzel Mevla ve ne güzel dostsun. Ne olur, eksik gedik de olsa teveccühlerimizi kabul buyur, ar ve utanç sebebi olabilecek durumlara düşmemize müsaade etme. Ey yücelerden yüce Rabbimiz! Biz her ne kadar senin rahmetine ve keremine layık olmasak da, şüphesiz senin rahmetin bizim gibi hayatının çoğu düşüp kalkmakla geçmiş mücrimlere bile ulaşacak kadar geniş ve boldur. Ya Rab, bizi de o enginlerden engin rahmetinden hissedar kıl. İmanımızı kemale ulaştırmak suretiyle kalplerimizi itminanla doldur. Lütfunla yakinimizi de etemmiyet vasfıyla zenginleştir. İlahena ve Mevlana, hata, kusur ve günahlarımız çok olsa da asla senden başkasına teveccühte bulunmadık. Senin cemal ve kemalinden başka hiçbir suri güzellik için gönüllerimizde şevk-u iştiyak duymadık, İnşallah öyleyizdir. Ey yoluna gönülden baş koymuşları her zaman vuslat neşesiyle serfiraz kılan ve adanmış ruhlardan merhametini hiçbir zaman esirgemeyen ve onları katiyen yalnız bırakmayan Rabbimiz! Dünyanın geçici ve zevale mahkum güzelliklerine aldanıp da Rabbilerini unutanlardan olmaktan bizi de muhafaza buyur. Gözlere aydınlık, gönüllere de sürur veren sürpriz lütuflarınla bu muhtaç kullarını da sevindir. Tasamızı, gamımızı, kederimizi izale eyle. Her türlü musibet ve belalardan koru ve salih ibadının kalplerine yerleştirdiğin gibi bizim kalplerimize de seni delicesine sevme duygusunu yerleştir. Ey celal ve ikram sahibi Rabbimiz! İhsan ve keremine sığınarak bize dünyada da, ukbada da affı afiyet vermeni diliyoruz. Hiçbir şeyi gerçekleştirmek senin için zor değildir. Ne olur, başka gidecek kapıları olmayan zayıf ve aciz kullarının bu taleplerini kabul buyur. Rabbimiz, Allah tanımaz, peygamber bilmez, dine, diyanete saygı duymaz nadanların yapıp ettikleri kötülükler ve zulümler tahammül edilemez bir hal aldı. Senin bu masum kulların hakkında kötülük düşünüp onlara zarar vermek isteyenlerin emellerini gerçekleştirmelerine müsaade etme. Tuzak kuranların tuzaklarını başlarına çevir. Komplo peşinde olanları maksatlarının aksiyle tokatla. Haklarımıza tecavüz eden ya da etmeyi düşünen ne kadar haddini bilmez varsa, onların hepsini sana havale ediyoruz. Haklarından gel.
Mallarını ve canlarını Rabbilerinin yoluna adayan muhabbet fedailerini hiçbir zaman yalnız bırakmayan kudreti sonsuz Rabbimiz, hayatını dine hizmete vakfetmiş masum insanlara karşı kinle, nefretle, hasetle, adavetle diş bileyen amansız zalimlerin yapmak istedikleri şerlere karşı senin inayetine sığınıyoruz. Ehli iman hakkında kötülük düşünen ne kadar şerir insan varsa, sen bizi onların şerlerinden ve tuzaklarından koru. Zararları bize ulaşabilecek tahrip temsilcilerinin oyunlarını boz ve emellerini gerçekleştirmelerine fırsat verme. Sağlamlardan daha sağlam himayene bizi de al ve bütün şerirlerin şerlerinden, komplocuların komplolarından sıyanet buyur. Kafirlerin, facirlerin ve zalimlerin entrikalarını başlarına geçir ve bütün inananları ebedlere kadar devam edecek ve başka hiçbir korumaya muhtaç bırakmayacak olan hıfzınla muhafaza et. Ey kudreti sonsuz, merhameti nihayetsiz, bütün alemlerin yegane sahibi yüceler yücesi Rabbimiz! Senin dinine, kitabına, peygamberine ve masum kullarına düşmanlık besleyen cahil, kaba, insanlık ve medeniyet mahrumu, zalim bir takım insanlar iyilikte, hayru hasenatta kullansınlar diye emaneten kendilerine verdiğin gücü ve saltanatı, inanan insanların hukukuna tecavüz edip onlara karşı bir baskı unsuru olarak kullanıyor ve göz göre göre zorbalık, derebeyliği yapıyorlar. La havle ve la kuvvete illa billah hazinelerinin tek sahibi sensin. Mutlak güç ve otorite yalnız senindir. Biz de izafi, gölge mahiyetindeki güç ve kuvvetimizden arınıp, senin asla karşı konulamayacak güç ve kuvvetine iltica ediyoruz. Ne olur Yüce Mevlamız, adavet hisleriyle oturup kalkan, inanmış insanların aleyhinde sürekli komplo üstüne komplo kuran o kimselerin düşmanlık hislerini kalplerinden söküp at ve bütün duyma, görme ve idrak kabiliyetlerini topyekûn insanlığın hayrına olabilecek istikamete tevcih buyur. Biz, onların yapmak istedikleri kötülükleri, vermek istedikleri zararları, hile ve hudalarını, tuzaklarını, komplolarını ancak senin yardımınla def edebiliriz. Onun için de Rabbimiz, o insafsız gaddarlardan gelebilecek her türlü şerden senin sıyanetine dehalet ediyoruz.
Bu haddini bilmez, insafsız tipler şayet salah yolunu seçmezler, fitne ve fesatlarına devam ederlerse sen onların ellerini kollarını bağla. Ayaklarına prangalar vur. Kalemlerini yazamaz, dillerini de konuşamaz hale getir. İnananların aleyhinde kullandıkları ne kadar yol, yöntem, imkan ve malzeme varsa hepsini ellerinden çekip al. Menfur emellerine ulaşmalarına fırsat verme ve bizi o tiran bozması zalimlerle karşı karşıya bırakma ve nusretinle, hıfzu inayetinle bu aciz ve çaresiz kullarını teyid buyur. Ey güç ve kuvvetin yegane sahibi olan yüce Allah'ımız! Sen kavisin, bizse senin zayıf, aciz ve muhtaç kapı kullarınız. Zayıf ve acizleri senden başka kim koruyup kollayabilir ve ihtiyaçlarını isaf edebilir? Ne olur, salih kullarını sevindirdiğin gibi bizi de sürpriz lütuflarınla sevindir ve üzerimizdeki nimetlerini tamamla. Ey her şeye gücü yeten Rabbimiz! Bize ve yeryüzünün değişik yerlerindeki, hayatın farklı ünitelerindeki bütün inananlara, özellikle de gadre, zulme ve haksızlığa uğratılmış mazlumlara, dünyada ve ukbada tasa ve elem sebebi olan kötülüklerin hepsini bertaraf et. Servetine ve şefkatine hudud olmayan ganiyi mutlak yüce Mevlamız! Şayet sen bizi sevip de muhabbetini gönüllerimize atmasaydın, biz seni asla sevemezdik. İnşallah yüce zatını ve hikmetli icraatını sevilmesi gerektiği ölçüde sevebiliyoruzdur. Senden işte o kalplerimize vaz ettiğin ilk sevgi hürmetine mukaddes muhabbetini ve muazzez sevgini şiarımız haline getirmeni ve bir daha da o sevginin gönüllerimizden kayıp gitmesine izin vermemeni diliyoruz. Allah'ım, dualarımıza icabet buyur. Merhametini sinelerimize duyur, servetinin ve şefkatinin tatlı tecellileriyle de gönüllerimizi doyur.